Hey sen. Evet sen. Son bir iki haftadır ne yaptığının farkında mısın? Tek yaptığın seni seven e, kitleni bekletmek. Bir haftada iki video koymalar falan. Nedir bu ya? Bu nedir ya? Sen bunu nasıl telafi edeceksin? Ha, bir fikrin var mı? Nasıl telafi edeceksin yani? Bak yılbaşı geldi. Ben senin patronun olarak sana diyorum ki izleyicilerinin gönlünü al. Adam gibi bir seri başlat. Zaten senin, sen hangi seriyi bitirdin şu ana kadar? O kadar serim başladı. Yok Minecraft Super Flood'tı, yok Far Sky'dı, yok Sat'tı, yok Don't Starve'dı, Bully'ydi. Hiçbiri bitti mi? Bitmedi. Ne bitirdin bir tek? Bitirdin mi bir şey? Ya bir onu bitirirsin zaten. Bir tane daha seri başlatacaksın. Ben biliyorum. Sevecekler. Ee, ve onu bitireceksin yani. Kaçarın yok. Ayrıca Twitch'ten canlı yayınlar yapacaksın. Bu bir hafta izin sana yeter. Sen, sen bir dur. Sen artık bokunu çıkarttın. Sıçtın yani. Ben seni bezdireceğim. Ee, Twitch'te canlı yayınlara başlayacaksın. Duyurular çekip YouTube'a atacaksın. Ayrıyeten çok güzel bir yılbaşı çekilişi yapacaksın. Hepsini kendi cebinden vereceksin. Sana sponsor sponsor da bulmuyorum. Ne halin varsa gör. Kendi cebinden vereceksin. Koşulsuz şartsız dağıtacaksın. Haydi şimdi bak ben kaçıyorum. Sen çekilişin detaylarını anlat. Adamı hasta etme. Kendine çeki düzen ver. Ayağımın altına alırım. Hadi gittim ben. Evet arkadaşlar, çekilişten bahsetmeden önce e, iki bin on beşe giriyoruz. E, şu zamana kadar beni destekleyen herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Demin ne kadar azar versem de e, bazen öyle şeyler olabiliyor. Siz nedenini biliyorsunuz zaten ama işte o patron anlamıyor ki. Anlamıyor yani. Ne, ne desem boş. Ama siz beni anlıyorsunuz, o yüzden e, içimde herhangi bir e, şey yok ama dediğim gibi e, kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi çekilişe geçiyorum. E, çekiliş üç tane oyun vereceğiz. Vereceğim daha doğrusu, kendi cebimden duydunuz demin. E, birincisi Bully Scholarship Edition. İkincisi ee, Adını ne? Ha, Chivalry Medieval Warfare. Üçüncüsü de Payday iki. Üç tane oyun. Koşulsuz şartsız ne bir beğen ne bir zart yap ne bir zurt yap. Tek bir yapmanız gereken tek bir şey var. Ee, videonun altına çekilişe katılmak istiyorum deyip bu kanalı neden takip ettiğinizi, neden sevdiğinizi açıklayan bir metin yazın. Ee, iki bin on beş yılına girmeden önce, hani daha doğrusu evet evet girmeden önce e, beni belki mutlu edecek sözleriniz olur. Belki de iki bin on beş yılında mutlu girmemi sağlarsınız. O yüzden e, hepinizin e, yorumlarını bekliyorum. E, dediğim gibi tek şey bu yani. Çekilişe katılmak istiyorum. Bu kanalı neden seviyorsunuz? Neden izliyorsunuz? Yani yok yani mesela örnek veriyorum işte videoları çeken çocuk çok tatlı, ne bileyim işte seviyorum ya falan tarzında olabilir. Ee, uzun metinler tabii daha çok gözümü alır. O yüzden hepinizden güzel performanslar bekliyorum. Ayrıca e, Twitch yayınları ile ilgili de bir şey söyledi. Şu an gördüğünüz üzere ışıklandırma harika. E, ışıklandırmadan biliyorsunuz çok sıkıntılar yaşamıştık. E, o zamanlarda takip edenler bilir. E, ışıklandırmayı çözdük. Çok güzel bir ayaklı lamba aldım. Şu an muhteşem bir beyaz ışığımız var. Mikrofonum önümde. Kameram Logitech C dokuz yüz yirmi, daha geçen günlerde aldım. Full H D süper bir kameramız var artık. Tamamen canlı yayınlara hazırladım kendime. E, canlı yayınlar hem şeyler olacak, siz söyleyin. Hikayeli oyunlar da oynayacağız. Ama ağırlıklı olarak işte LoL düşünüyorum. Kanalda hiç görmediniz, belki şaşıracaksınız ama gerçekten hepinizin desteğini bekliyorum canlı yayınlarda. E, çünkü canlı yayınlardaki desteğiniz de büyüyüp Twitch'te de partnerliği alabiliriz. Çok güzel olur. Gerçekten Twitch benim için çok önemli, çok çok önemli. O yüzden e, ne kadar yani hiç LoL görmeseniz de gelin oynayışımı görün falan. League of Legends biliyorsunuz. E, şu an Gold dört bir hesabım var. Öyle takılırız yani. Başka da diyecek bir şeyim yok. Çok konuşuyorum ben. O yüzden fazla uzatmayayım. Dediğim gibi çekiliş gayet basit. Açıkladım. Ee, başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Umarım çok mutlu bir e, yıl geçirirsiniz iki bin on beş yılında. Ve tabii ki de bütün yıl benimle olursunuz. Tek dileğim bu. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.